Termosa Akademi'den merhabalar. Ben Selim. Bugün Renogy'nin akü şarj cihazlarını anlatacağız. Renogy iki bin ondan beri dünyanın enerji kullanma şeklini değiştirme misyonunu üstlendi. Sürdürülebilir yaşam ve enerji bağımsızlığının önündeki engelleri kaldırarak dünya gezegeni üzerinde kalıcı bir etki yaratmak için kararlı bir şekilde yeni ürünler üretmeye devam ediyor. Bu ürünler arasında akü şarj cihazları, monokristal güneş panelleri, esnek güneş panelleri, aküler, invertörler gibi çeşitli enerji grupları vardır. Olağanüstü kalite, dayanıklılık, tasarruf ve hafifliği ile Avrupa'da birçok üretici tarafından tercih edilen markalar arasındadır. Karavanlarda bizler için vazgeçilmez ihtiyaçlar arasında elektrik enerjisi vardır. Bu ihtiyacımızı güneşten gelen enerji ile güneş panelleri ve akü sistemi vasıtasıyla karşılarız. Karavanlarımızın veya mobil araçlarımızın tavanına montajını yaptığımız güneş panellerinden elde ettiğimiz enerjiyi akü şarj cihazlarına aktarıp akabinde akünün şarj olmasını sağlarız. Bu döngü sayesinde karavan içerisinde buzdolaplarımızı, aydınlatma sistemimizi, fırınımızı ve birçok cihazımızı aktive edebiliyoruz. Renogy'de otuz amper ve elli amperlik iki farklı M P P T vardır. İhtiyaçlarınıza göre bu iki modelden birini tercih edebilirsiniz. M P P T cihazları akünüzü şarj etmenizi sağlar. Güneşten gelen enerjiye tam olarak on iki volt veya iki yüz yirmi volt diyemeyiz. Gün içerisinde güneşin açısına ve sıcaklığına göre bu durum değişmektedir. M P P T cihazları güneşin açısı ve ısısı fark etmeksizin gelen enerjiyi on iki volta çevirip akünüzü şarj eder. Örneğin yüz amperlik bir akünüzü elli amperlik bir M P P T cihazı ile iki saatte doldurabilirsiniz. Bu son derece kısa bir süredir. Renogy D C D C yerleşik pil cihazı servis pillerini alternatöre bağlı bir başlangıç pilinden veya doğrudan üniteye bağlı bir güneş panelleri kullanarak şarj etmek için tasarlanmıştır. Birden fazla şarj seçeneği sunar ve pillerinizin şarj olmasını sağlar. Dahili maksimum güç noktası takibi ile Renogy D C D C yerleşik pil şarj cihazı servis pillerinizi maksimum güneş enerjisi ile şarj ederek üç fazlı şarj eder. Pil izolasyonu, aşırı voltaj koruması, pil sıcaklığı koruması, aşırı akım koruması, aşırı ısınma koruması, ters akım koruması, güneş paneli ve alternatör ters polarite korumasını içeren çoklu akıllı korumaya sahiptir. Şarj güvenliğini garanti eder ve pillerinizi korur. Renogy'de yirmi amper ve kırk amper olarak iki farklı akü şarj cihazı vardır. Bu akü şarj cihazları M P P T'ye göre farklıdır. M P P T güneşten gelen dağınık halde olan enerjiyi düzenli halde on iki volta çevirip akünüze aktararak şarj etmenizi sağlar. Normal akü şarj cihazları güneşten dağınık olarak gelen enerjiyi tamamen on iki volta çeviremediğinden dolayı akü ile güneş panelleri arasında M P P T cihazları kullanılır.
Normal akü şarj cihazları arabanızın marş aküsünden enerjiyi alıp karavanınıza aktarır. A G M, jel ve lityum akülerden enerjiyi aktarabilmektedir. Aşırı ısınma koruması ve ters polarite korumasına sahiptir. Aşırı voltaj durumunda akıllı koruması ile cihazlarınızı korur. Buzdolapları ve ışıklar gibi yüklerin çalışma süresini arttırır. Uzun kablo kullanımının neden olduğu voltaj düşüşünün üstesinden gelir. Bu cihazları karavanlar, yatlar, tekneler, ticari araçlar ve birçok uygulamaya kolayca kurabilirsiniz. Bugün size Renogy akü şarj cihazlarından bahsettik. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ayrıca tüm ürünlerimize termosa nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.